Malum geçtiğimiz hafta Türkiye'de, geçtiğimiz hafta ondan önceki hafta sürekli canımız yandı, sürekli üzüldük, sürekli kahrolduk. Kadınlar katledildiler, vahşice katledildiler. Canlarımız bizim uygulamadığımız yasayı uygulayan AK Partili belediyeler yüzünden işareti, yani kanunu önce yazıp sonra sildikleri ama gerçek niyetlerini kendileri bildikleri itlafla, öldürmeyle, ötenaziyle katledildiler, zehirlendiler. Diğer taraftan narin bebek gibi, narinimiz gibi altı yaşındaki iki aylık bir bebek cinsel tacize uğradı. Narin halen daha katili belli olmayan şekilde AK Parti milletvekilinin bildiği ama geçen bunca zamandır savcının bilmediği sebeplerden katledildi. Her gün çocuklar kayboluyor, gençler kayboluyor. Bir süre sonra cansız bedenlerine ulaşılıyor. Doğa katlediliyor ve vatandaşlarımız bu konuda seslerini yükseltmek, isyan etmek, bu konuda bir şeyler yapmak istiyorlar. Biz bu mecliste, komisyonda, genel kurulda, grup başkan vekillerimiz, milletvekillerimiz, partimizin gölge bakanları, ilgili bakanlıkların önünde, o şehirlerde, nerede varsa sızlayan bir yürek orada oluyorlar, ses oluyorlar. Ama vatandaş diyor ki daha fazla bir şey yapmalıyız. Hep beraber yapmalıyız. İşte Türkiye'de yaşananlardan rahatsız olan herkesi, kadınların, çocukların, sokaktaki canların, el kadar bebelerin, yeni doğanların, iş kazalarında, iş cinayetinde hayatını kaybeden emekçilerin, uyuşturucunun pençesine yanlış politikalar yüzünden düşmüş hayatını kaybedenlerin, tüm bu sebeplerden hayatına son verenlerin, Türkiye'deki herkesin yaşam hakkını savunmak üzere yirmi yedi Ekim Pazar günü on dört otuzda sizleri Yaşam Hakkı mitingine davet ediyoruz. İstanbul'da, Beşiktaş'ta. O gün İstanbul Beşiktaş'ta canı yanan herkesi, yaşamı savunan herkesi on dört otuzda orada olmaya, bir şeyler yapalım diyen herkesi hadi hep birlikte bir şey yapmaya davet ediyoruz.